Eğitimlilerin eğitimsizler üzerinde sorumlulukları var ve mecburi bir sorumluluktan bahsediyorum. Tercih edilebilir bir seçenekten değil, mecburi bir sorumluluktan bahsediyorum. Eğitim fırsatı tanımış kişilerin eğitim almamış kişiler üzerinde sorumlulukları var. Ben böyle düşünüyorum. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Şu an Türkiye'de inanılmaz bir gelir adaletsizliği var. Daha önceden de vardı ama son beş on senede biraz daha katlanarak arttı. Türkiye'yi tam bir Fikirtepe'ye benzetiyorum. kırk katlı yapıların olduğu, lüks rezidansların dikildiği ama hemen on metre dibinde gecekonduların bulunduğu, insanların bambaşka bir hayat yaşadığı, kültürün bıçakla birbirinden ayrılırcasına kesildiği ve müthiş bir ayrımın olduğu bir yöne doğru evrildik. Toplumun yüzde beşi toplumun yüzde ellisinin gelirine sahip bir servete erişmiş durumda. Böyle olduğu zaman insanları otomatik olarak suça teşvik etmiş ve yönlendirmiş olursunuz. Bu onların haklı olduğunu, suç işlediği zaman bunu hak olarak görebileceğini söyleyebilirler demiyorum. Buna yol açılır diyorum. Almanya'da işi olmayan kişilere dahi cebine altı yüz euro, yedi yüz euro para konmasının sebebi herhangi bir suça buluşup da toplumun ahlakını ve düzenini bozmasın diye aylaklara dahi para ödenir. Tam anlamıyla sosyal devlet olmasının, insanların akın akın Almanya'ya kaçmasının sebebi de aslında buradan geliyor. Onun için bilenlerin bilmeyenler üzerine mecburi bir sorumluluğu var. Bu neye sebep oluyor? Hayatında hiç işi olmamış, aşkı tatmamış, sırf hayatını biraz anlamlı kılabilmek için inandığı dava uğruna çok rahat ölebilir ve öldürebilir bu insanlar. IŞİD'e bakabilirsiniz. Avrupa'daki terör eylemlerinde kendini birden patlatan insanlara bakabilirsiniz. Onun için yetkin kişilerin donanımsız kişiler üzerinde sorumlulukları var. Bu yetkinlik sahibi insanların sorumluluk almasının gerektiğini şunun için söylüyorum. Gelir adaletsizliği toplumun tamamına yayılırsa, elit bir zümre bu servet artışını kendisine hak görürse, o toplumun kültürel değerleri dahi kopmaya başlar. Bakın hep duyduğunuz şeyler şunlardır genelde. Türkiye evlatlarına kendisinden başka bir şeyle meşgul olma fırsatı sunmuyor. Türk yazarlarımızdan bir tanesinin zikrettiği bir laf. Ya da başka bir yazarımızın söylediği, oğlum Mernuş, sen otobüsü kaçırmış bir milletin evladısın. Sen ne olsun ne busun. Herkesten daha fazla çok çalışmalısın. Dolayısıyla bizim herkesten daha çok çalışmamız gerektiği, üzerimize düşen sorumluluklardan fazlasını yapmamız gerektiğini düşünüyorum ben.
Az önce demiştim ki bu kültürel kodlarımızı da dahi değiştirir demiştim bu gelir adaletsizliği ve bazı insanların sorumluluk almaması. Bunlar hep duyduğunuz laflar ama ben duymadığınız bir şeyden bahsedeyim size. Kültürel kodları nasıl bozar? Türk halkına bakarsanız çok hızlı yemek yer Türk halkı. Bunu özellikle beş yıldızlı otellerde çok rahat görebilirsiniz. Bir Fransızın, İngiliz'in ya da Yunan'ın iki saatte yediği yemeği Türkler on dakikada yer kalkar. Aynı sofradan, aynı tabaktan yemek yemek zorunda olan çocuklar diğerlerinden yavaş hareket ederse aç kalacağı için o sofrada hızlı yemek zorunda kalacaktır. Bırakın çocukların kendisine özel bir odasının olmasını, kendisini bir birey gibi hissetmesi ve bu, bu birey gibi hissetmeden dolayı özgüvenli bir yetişkin olarak büyümesini sağlayacak bir evdeki odayı bir kenara bırakarak söylüyorum. Yemek yeme alışkanlığını dahi baltalar. Bu gelir adaletsizliğindeki durum. Dolayısıyla toplumları kalkındıracak, iyi bir seviyeye getirecek elit bir azınlık yoksa, toplum kendi kendini yetiştirmesi gerekiyorsa, toplumun içerisindeki bu bilinçli kesim, okumuş kesim, hakkaniyeti gözeten kişiler, hakkaniyeti gözetmeyi öğrenmemiş kişiler üzerinde sorumluluk sahibidir. Ve bu sorumluluk, benim kendi tecrübeme dayanarak söylüyorum, vizyonu alabilecek kişilere vermekle mümkündür. Buradan vizyonu olmayan insanlara vizyon verilmeme gibi direkt iddialı bir girişimde bulunmak istemiyorum ama bu lafa kendimi inandırmamaya çok defa çalışmama rağmen bu doğru, bu sözün doğruluğunu çok defa tecrübe ettim. Neden dolayı? Ekonomik olarak kendimizi kalkındırmak için finansal okuryazarlığını artmasından bahsediyoruz. Kendi arkadaş çevremden dahi söylediklerim, söylediklerimi gülüp geçenler var. Söylediklerimin yüzde yüz doğru olduğu tabii ki iddia etmiyorum. Ama söylediklerimin en azından bir araştırılması gerektiğini, doğru olup olmadığını bilen uzmanlara sorması gerektiğini söylüyorum. Arkadaşlarımın arasında dahi dikkate almayanlar var. Kendi yakın çevremden bahsediyorum. Tanıştığım bir yerde sürekli ekonomik durumdan şikayet eden bazı yaşı küçük arkadaşlarımla konuşuyorum. Vizyonu sadece onu alabilecek kişiye vermemdeki verilmesi e, sözündeki kastın ne olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Diyorum ki ekonomik düzlem içerisinde eğer güvenilir bir kişiysen, kredi puanın yüksekse bankalar sana çok büyük paralar emanet edebilir. Yapman gereken kredi puanı yüksek tutmak diyorum. Abi benim bankayla işim olmaz ki diyor.
Onun için bilen insanların bilmeyen insanlar üzerinde sorumluluğu oldu, sorumlulukları olduğundan dolayı biz en azından öğrenme fırsatını bulmuş ya da kendi kendine yaratmış insanlar olarak bu vizyonu alabilecek kişilere bildiklerimizi aktarmakla mükellefiz. Bunu bir mecburiyet olarak söylüyorum. Çünkü az önceki o Fikirtepe'de verdiğim örnekte olduğu gibi gecekondudan çıkan bir gencin o kırk katlı sitelerde oturanlara sinli kaflı küfretmemesi için hiçbir sebep yok. Toplumun düzeninin bozulmasını sağlayacak bütün koşulları oluşturmuş olursunuz. Kadın cinayetleri, çete operasyonları, toplumdaki kavganın ve çatışmaların artması, insanların sabah yataktan zınk diye kaldıracak bir hedeflerinin, motivasyonlarının olmayışı ve bu motivasyonun o kişilere sağlanmamış olmasından kaynaklanıyor. Normalde böyle duygusal bir konuşma yapan bir değilim ama mecbur kaldığım için arada nadir çektiğim videolardan bir tanesi olsun. Bizim bilmeyenler üzerinde, kendisine fırsat tanımamış kişiler üzerinde ve bunu alabilecek kişilere bunu anlatma yükümlülüğümüz var. Onun için finansal okuryazarlığımızı artırarak, her gün üzerine biraz daha ekleyerek, kısa değil uzun vadede yorucu bir maratonun bir koşucusuyuz biz. Avrupa'nın İsviçre Alplerinde doğan, hayatı hem devlet tarafından hem de ailesi tarafından garanti altına alınmış bir ülkenin çocukları değiliz. Kuzeyinde bir savaşın olduğu, güneyinde bir savaşın olduğu, doğusunda milyonların akarak transit olarak geçmeye çalıştığı bir cenderenin içerisindeyiz. Sorumluluklarımız diğer dünya ülkelerinden çok daha fazla. Onun için bu sorumlulukları bilerek buna göre hareket etmemiz gerekiyor. Kimseye hakaret etmeden, küfretmeden, sürekli ülkeyi kötüleyerek de değil, sürekli iyi yanlarını pohpohlayarak da değil, hem iyi yanlarını hem kötü yanlarını görerek bu mücadeleyi sürdürmek gerekiyor. Türk medyasına bakıyorum, sol tarafa bakıyorum, sürekli ülkenin battığına, bittiğine dair haberleri okuyorum. Sağ tarafına bakıyorum, ülkenin uçtuğuna dair haberleri görüyorum. Türkiye'nin gerçekten iyi olduğu, çok iyi olduğu sektörler var. Kimya sektöründe dünyada at koşturabilecek sayılı ülkelerden bir tanesiyiz. Nüfusuna oranla yıllık altmış milyon turistik kendi ülkesine çekebilen sayılı üç dört tane ülkeden bir tanesiyiz. Ama ne yazık ki bugün Türkiye'de sadece İngilizlerin bildiği ve oraya tekneyle gidebildiğiniz koylar var ve bunlar sadece yabancılar tarafından biliniyor. Türk toplumunun yüzde doksan beşinin o koyları, o koyları, o koyları bilmediğini düşünüyorum. Kendi gözlemim. Dolayısıyla kendi ülkesinde kendi koylarını kendi tekneyle geze-, gezebilecek bir finansal özgürlüğe ulaşmak için herkesten çok daha çalışmamız bir mecburiyet. Bilmeyenlere bildiklerimizi aktarmakla, bu vizyonu olabilecek kişilere gerekirse finansal destek de sağlayarak da bu sorumluluğu üstlenmemiz gerekiyor.
Bir sonraki videoda Avrupa'da Avrupa'daki sanata biraz bakacağım ve neden sürekli çıplak kadın ve erkek e, mimarisi heykelleri var ve e, Neuralink'e yatırımdan bahsedeceğim. İyi günler, hürmetler.